This is what I wanted, okay? This is the pastels. And this is what
Merhaba, bu konu hakkında bir yorum yapacağım. <laughs> Yani dalga geçmişsiniz falan filan ama yine de bir bilgilendirme olsun diye yorum yapacağım. O öyle bir kakül aslında bulursunuz ama nasıl bulamadınız onu da bilmiyorum da. <laughs> Şunu söyleyeceğim. Arkadaşının yüzü çok güzel. Çok detaya girmeyeceğim ama yüzü güzel ve alnı suratıyla doğru orantılı. Kakül genelde geniş alınlar içindir. O alnı aslında kapatmak içindir. Yani bir kusursa bu, atıyorum. Kusur tabii ki değil. Asla kimse buna sahip olanlar öyle düşünmesin ama kusuru kapatmak içindir. Daha doğrusu kusur demeyelim, yanlış anlaşılmasın da istisnai şeyler göze batar ya, atıyorum. Cem Solmaz da mesela az da olsa kakül kullanır ve bir nevi kullanmak da zorundadır. Senin arkadaşının böyle bir derdi yok. Kakül yakışır mı sırf bu yüzden, bir de yüz hatları dolayısıyla, tabii ki kusursuz bir yüzü var ama yüz hatları dolayısıyla kaküle pek uygun değil gibi gözüküyor. Ama çok merak ediyorsa zor bir şey değil bu arada. Hani geniş bir kakül kullanmak istiyorsanız şuralardan almanız gerekir. İşte Koreliler gibi ya da bu Japon mu oluyor neyse onlar gibi. O tür bir kakül içinde şu kısımdan çok ufak almanız gerekiyor ve şuradan üçgen geçmeniz gerekiyor. Bu kadarcık bir şey. Yani bence şuradan doğru bir kesip bir deneyin. Denesin. Çok merak ediyorsa, çok istiyorsa. Şimdi ben de şu an aptal bir toka var ama o bir ufak toka takıp ya da tel tokayla gizler ve birkaç aya uzar zaten. Çok merak ediyorsa.